Bu dürümü de kendime bol acılı bir tane dürüm yapmak istiyorum. Kendime yapıyorum şu anda. Biraz da biz çiğ köfte yiyelim değil mi? Evet, çiğ köftemiz bol. Acı sosumuz bol olsun. Öyle. Biz de yoruluyoruz. Biraz biz de kendimize gelelim. Nar ekşiyi atalım. Biberimizi dolduralım böyle. Turşumuzu dolduralım. Of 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 of. Evet. Biraz da göbek olsun. Bol acılı, insanı kendine getiren çiğ köfte dürüm
Bir şey dişledim ama taşmıyor.
hazırdır. Şimdi bir de limonumuzu sıktık mı? Of of. Ay be. Afiyetle yiyelim dürümümüzü şimdi. Evet, bol acılı dürümümüz, bol biberli hazırdır. Bize de afiyet olsun.